Televizyonun yayın akışı ağırlıklı ortamının lehine olan en güçlü argümanlardan biri formatın erişilebilirliğidir. Yayın platformları, meraklı izleyicilerin var olan muazzam yabancı dizi zenginliğini keşfetmesine olanak tanıyor ve Netflix, zamanından önce iptal edilen programlar ve aşırı pahalı abonelik maliyetleri hakkındaki yapıcı eleştiriler bir yana, bu konuda lider olmaya devam ediyor. Şirketin Koreli stüdyolarla milyonlarca dolarlık ortaklığı istikrarlı bir başarı gösterdi ve yavaşlama belirtisi göstermiyor, ancak Kore Netflix'in yatırım yaptığı tek ülke değil. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde Netflix'in Almanca orijinal dizilerinde bir artış görüldü. Eleştirmenlerce beğenilen bilim kurgu gerilim dizisi Dark üç sezon boyunca devam etti ve The Empress kısa süre önce üçüncü sezon için yenilendi. Filmlerde ise Netflix, Rat Pack Film Production ile ortaklık kurarak bir vampir aksiyonu olan Blood Red Sky'ın ve iki bin yirmi üçün küçümsenen İkinci Dünya Savaşı aksiyon destanı Blood Gold'un yapımcılığını üstlendi. Almanya'nın en yeni Netflix sınırlı dizisi Cassandra'da Rat Pack'in yanı sıra yazar yönetmen Benjamin Gutsche'nin imzasını taşıyor. Bilim kurgu, korku, psikolojik gerilim ve geçmiş on yılların kadın odaklı aile dramlarının unsurlarını bir araya getiren Cassandra, şirketin filmlerinden daha sessiz ama yine de bol etli, şık ve iddialı bir sınırlı dizi ve içinde bulunduğumuz zaman göz önüne alındığında, ilkel, kasıtlı olarak uyumsuz bir kadın öfkesi çığlığı olarak ikiye katlanıyor. Cassandra, ne hakkında? Şehirdeki eski evlerinde yaşanan trajik bir olayın ardından Piril ailesinin anne ve heykel sanatçısı Samira Mina Tender, baba ve polisiye roman yazarı David Michael Klemmer, on yedi yaşındaki F Y N N Joshua Kantara ve küçük Juno Mary Amber Ossermantöll'le yeni bir başlangıca ihtiyacı vardır. Yeni evleri elli yıl boyunca el değmeden oturduktan sonra ciddi bir el emeği gerektiriyor, ancak aynı zamanda kapalı bir havuzu da var. Yani gerçekten her şey dengede. Ancak havuzdan daha da kafa karıştırıcı olan bodrum katındaki antika bilgisayar sistemidir. Emlakçı, Pirillerin bin dokuz yüz yetmişlerden kalma, Cassandra Lavinia Wilson tarafından yönetilen ve beş on yıllık uykusundan çabucak uyanan bir ev hizmet robotu olan akıllı bir ev satın aldıkları gerçeğini göz ardı etmiştir. Uzun boylu, kırmızı ve tepesinde bir kadının yüzünü yayınlayan bir televizyon ekranı olan Cassandra, neşeyle kendisini ailenin iyilik perisi olarak adlandırır. Elbette tüm o can sıkıcı, önemsiz işleri çamaşırları yıkamak, çimleri biçmek, sabah kahvesini hazırlamak yapabiliyor ama Cassandra bir fareyi rahatça ezip evin her yerinde kan ve ezilmiş kemik izleri bıraktığı andan itibaren işler uğursuzlaşıyor. Çocuklara coşkulu bir ilgi gösterir, çıplak David'e takdirle bakar ve Samira'nın her hareketini kızgınlıkla eleştirir. Gergin durum hızla Samira'nın şahsına yönelik aktif tehditlere ve fiziksel zarara dönüşse de, ailesi Cassandra'nın niyetinin kötü olduğuna inanmıyor. Yalnız Juno, çalışan ebeveynlerinin yoğun ilgisine hasret kaldıktan sonra Cassandra'dan teselli buluyor ve David, karısının zaten gergin olan akıl sağlığının histeriye dönüştüğüne inanıyor. Çevresini tamamen kontrol eden ve sözde rakibini ortadan kaldırmaya kararlı bir anne ayı robotun merhametine terk edilen Samira, evin eski sakinlerine, özellikle de Cassandra'ya son derece rahatsız edici bir benzerlik gösteren anne ve eşine ne olduğu hakkındaki gerçeği ortaya çıkarmalıdır. Cassandra, sosyal etkisi olan psikolojik bir gerilim filmi. Cassandra'nın hızlı bir başlangıç yaptığını söylemek hem yetersiz hem de iltifat olur. Tempo, bir dizinin potansiyelini kolayca ortaya çıkarabilir ya da bozabilir ve günümüzün kısaltılmış bölüm sayıları çağında gezinmek için kötü şöhretli zor bir unsur olmaya devam ediyor. Cassandra, altı bölümle tümü inceleme için sağlandı, vaadini kaybetme ya da bitiş çizgisine ulaşmak için şirket tarafından zorunlu kılınan acelesinde önemli duygusal vuruşlardan ödün verme riskini taşıyor. Neyse ki bu dizi, olay örgüsü arasında nefes almak için duruyor ve her zaman ekran dışında kaynayan gerilimden ödün vermeden sessiz konuşmalar yoluyla önemli karakter içgörüleri aktarıyor. Büyük gizem çözüldükçe, dizinin bilim kurgu unsurları, katı toplumsal cinsiyet rollerinin sadece kadınların değil herkesin hayatını nasıl zehirleyebileceğine dair yorumunu kolaylaştırıyor ancak gerçekleri, arzuları ve hayatları erkek kibrinin sunağında ölenler yine de kadınlar. Kuşkusuz, Cassandra'nın mükemmel temposu bile bu temaların gerçekten derin veya yeni bir kazısı için yeterli alan bırakmıyor. Bununla birlikte, daha önce söylenmiş olması, konuyu daha az alakalı veya güncel hale getirmiyor. Dizinin yaklaşık yarısı, Cassandra'nın kökenlerini ve bin dokuz yüz yetmişlerde profesyonel bir kariyer yerine evde oturmayı tercih eden aynı isimli bir kadın olan insan avatarının kaderini açıklayan geri dönüşlerle ilerliyor. Anneliğin ve evcimenliğin kendi ihtiyaçlarını karşıladığını iddia ediyor. Ancak bu belirleyici bağları kaybettiğinde birey Cassandra'dan geriye ne kalır? Hayatındaki erkekler biri kontrolcü, maço bir zampara, diğeri zorbalığa uğramış ve kendine güvensiz bir genç onu hakaretten trajediye ve terk edilmeye sürükler. Hayatta kalmaya kararlı olan Cassandra, özerklik gibi görünen bir şeyi ele geçirir, ancak insanlıktan çıkarılır ve kalp kırıklığıyla gülümsemeye zorlanır ve istikrarı bozulur. Hem insan Cassandra hem de yapay zeka Cassandra, delici üzüntüsünü köreltmek ve onarılamaz bir duygusal boşluğu doldurmak için ezici bir ihtiyaçtan dolayı tam anlamıyla dehşete düşen bencil, korkunç derecede ürpertici seçimler yapıyor. Samira ise kendini, korkularını, sezgilerini ve yaşadıklarını saçmalık olarak gören bir kocayla aile içi bir gerilimin içinde kapana kısılmış bulur. Çoğu aile içi gerilimin aksine, Samira'ya yönelik ana tehdit David yerine başka bir kadından geliyor, ancak yine de etrafında bir kafes kapanıyor ve Cassandra'nın acısının nihayetinde onu başka bir durumda dayanacak empatik bir omuz olabilecek biriyle karşı karşıya getirmesi farklı bir trajedi türü. Cassandra, annelik ve sevgiye dayalı sürükleyici bir heyecan yolculuğu. İyi bir korkunun dayandığı bir numaralı kural, sevilebilir kahramanlara sahip olmaktır. Bu bağlamda, Piriller karmaşık bir geçmişe sahip, kırılgan noktaları zorlandığında parçalanabilen ama son derece sevgi dolu gerçek bir aile gibi hissettiriyor.
Dört oyuncu arasındaki kolay ve rahat kimya, yoldaşlıklarının altını çiziyor ve ayrılıklarına, özellikle de yetişkinlerin çekişmesinin şarapneline yakalanan zavallı çocuklar için gereken ciddiyeti kazandırıyor. Tander'in Samira'sı, Klammer'in iyi niyetli ama ağaçlar için ormanı kaçıran David'ine karşı empatik ve ayakları yere basan bir güç oluştururken, Kantara ve Tölle de F Y N N ve Juno rollerinde son derece keyifli. Açık eşcinsel bir genç olan F Y N N, kimliğine güvenen ve ondan özür dilemeyen ama bağnaz sınıf arkadaşlarıyla dolu yeni bir okula uyum sağlamaktan yorulan bir genç ve onun kapalı bir öğrenci arkadaşıyla Philip Schneck tomurcuklanan, ilk görüşte vurulan ilişkisi ustalıkla ele alınıyor. Tölle'nin Cano'su mükemmel derecede tatlı, samimi ve neşeli, bu da onun kırılgan, yaralı yumuşaklığını daha da yürek parçalayıcı kılıyor. Ancak, uygun bir şekilde, Wilson Cassandra'nın en büyük sahne hırsızıdır. İnsan Cassandra olarak, yüzeyde kıvrak zarafeti kişileştirirken, çalkantılı içleri zengin bir beyaz kadının bile katlanabileceği hemen hemen her umutsuzluk, öfke ve acı tonuyla çalkalanır. Televizyon ekranına yansıtılan dengesiz, gaddar ve kalbi kırık Cassandra gibi, neredeyse avını yutmaya hazır bir yılan gibi çenesini açmasını ya da adaletsiz geceye hiç bitmeyen bir çığlık atmasını beklersiniz. Ahlaki açıdan şüpheli seçimleri rahatsız etmek içindir ve nihayetinde, bunları empatik bir trajedi olarak anlamamız gerekir. Dizinin altta yatan temaları göz önüne alındığında, Cassandra'nın gerçeği kehanet eden, alarmları çalan ve bunun için susturulan aynı adlı mitolojik figüre kasıtlı olarak atıfta bulunup bulunmadığını merak etmemek elde değil. Bu arada, dizi Cassandra yüksek ve net bir şekilde duyuluyor. Cassandra, altı Şubat'ta Netflix'te yayınlanacak.